Bu 50 yaş üstü kişilere sorduğumuzda komşuluk sizin için nedir? İşte o canım, işte her şeyim, arkadaşım, yani dostum, kardeşim. İnanın kardeşim diyen çok kişiye rastladık 50 yaş üstü kişilere de. Ama bugün 24-30 <laughs> yaş arası gruba sorduğumuzda ise komşuluk hani sıradan bir kişi oluyor onlar için.
Alttakiler ne diyor? <laughs>
İşte aynı apartmanı paylaştığım kişi, aynı sitede oturduğum bir kişi. Bununla da işte eğitimin de yine etkisi var. Yine yaptığımız araştırmada bunu gördük. Üniversite mezunu kişiler %48'lerde komşuluk ilişkilerine önem verirken lise mezunu, ilkokul mezunu kişiler %78'lerde bu oranı gördük.
Allah Allah. Aslında eğitim düzeyi arttıkça tam tersini bekliyorsun ama.
İş hayatına giriyor kadın ama. Hani üniversite mezunlarının çoğu çalışıyor. İş hayatına giriyor, komşuluk ilişkisi zayıf oluyor. Ama ilkokul mezunlarının çoğu evde. Gün boyunca komşularıyla oturup kalkıyor. Akşama kadar kocasını evde oturup beklemiyorlar. Günler kuruyorlar. Sıcak sohbet.